Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber The Last of Us Part 2'ye kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Hepinize iyi seyirler dilerim. En son bu birinci oyunu noktalamış olduğumuz yere gelmiştik Ellie ile. Şu anda oyunda var olan zamandan 2 yıl öncesi bu. Daha genç bir Ellie karşımızda. Muhtemelen burada 17 yaşlarında falan. Oyun burada noktalanmıştı birinci oyunda. Şu anda bu peşimize takılanların
Bir sürü de şey bıraktınız.
falan kim olduklarını muhtemelen artık bu bölümde öğreneceğiz. Zaten bu ateş böceklerinden çıkan bir olay, zaten o belli.
Buralarda bir şeyler olmalı.
O belli oldu zaten. Joel'in neden peşine düştüklerinin geçen bölüm anlaşıldı.
Ha.
Şimdi işte Ellie'nin aslında Joel'in nasıl yalan söylediğini veya neden yalan söylediğini bu bölümde muhtemelen öğreneceğiz diye düşünüyorum.
Hepiniz neden gittiniz?
2 yıl öncesine o olay üstüne dönmesi onu gösteriyor şu anda. Bakalım bakalım ne varmış burada notlarda falan. Burayı araştıracağız. Beyin tomografisi galiba. Bizim. Büyük bir keşfin eşiğindeyiz diyor. Al bakayım onu da. Aa, burası o ameliyathane. Şu kontrolcüyü bir sallayayım da. Şarjı bitiyor gibi. Işıldan. Sallayınca şarj oluyor. İlk oyunda da öyleydi zaten.
O ne? Kayıt cihazı.
İnsanların çoğu gitti bile. Hangi gruba katılacağımı bilmiyorum. Kaçakçının peşinden gitmek isteyenlerdendim. Ve kızın. Dediler ki, kızı veya mucize eseri bağışıklığı olan başka birini bulsak bile bir işe yaramayacak. Çünkü aşı geliştirebilecek tek kişi öldü. Bağışıklığı olan başka birini bulsak bile bir işe yaramayacak. Birini bulsak bile bir işe yaramayacak. Çünkü aşı
Geldi.
Ellie!
Joel değil mi o? Aynen.
Ah, buraya gel. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Gecenin köründe kaçıp gitmek de ne? Gelip bana anlatacaksın. Öyle not bırakıp gidemezsin.
Şimdi bana burada ne oldu anlat. Bir kez daha yalan söylersen giderim. Beni asla göremezsin. Ama doğruyu söylersen Jackson'a geri dönerim. Ne olursa olsun. Söyle hadi. Joel.
Anlat artık Joel. Her şeyi öğrendi zaten.
Aşı geliştirmek seni öldürecekti. Onları durdurdum.
Buna inanamıyorum. Sakın bana dokunma. Geri döneceğim. Ama artık bitti.
Demek ki böyle öğrenmiş Ellie. Ve Joel'in peşine düşenler de hastalığı çaresini yok ettiği için düşmüşler demek ki.
Dina, Jesse, savaş mutluluktur. Hey bak Joel, bu en sevdiğim.
Bu şeye mi gönderme? Bruce Willis'in Zor Ölüm serisi. Die Hard. Die Hard. Die Hard veya. Ona gönderme. Yapmışlar. Loot arıyorum ya. Bildiğin loot arıyorum. Burada loot olmaz ya. Aa, dergi falan olabilir ama. Loot olmasa da dergi olabilir ha. Yatma. Yatma yatma. Belki dergi çıkabilir. Hala bir tane dergimiz eksik. Onun için gene de her yere şöyle hızlıca göz gezdirmek en iyisi.
Dina, Jesse.
Pişman olmamak için.
O ikisi nerede?
Hadi bakalım. Neredeler?
Ne oldu?
Zor bir geceydi. Suyu bile kusacaktı.
Keşke uyandırsaydın.
Hamile mi?
Evet.
Buraya gelmeni anlıyorum. Ama onu geri götürmeliyiz. Gerçek bakıma ihtiyacı var ve burada...
Evet. Biliyorum. Ama Tommy'yi bırakıp gidemem. Benim yüzümden burada. Belki de onu sen götürürsün.
Sen olmadan bir yere gitmez.
Doğru.
Siktir et. Tommy'yi bulalım. Kızın bahsettiği şu akvaryum. Tommy Abby'yi henüz bulamadı. Bulana dek orada kalırız.
Yani Dina'yı yalnız bırakmak mı istiyorsun?
Onun emri.
Pekala. Gideceğimizi söyleyelim.
Ön tarafta beklerim.
Evet.
Selam.
Selam canım. Kapıyı kilitleyebilir misin lütfen?
Olur.
Ve yollara çıkıyoruz yeniden.
Gidelim.
Ya ara sahnelerle gerçek modeller birbirine gerçekten çok
Haritan akvaryumu kıyıda gösteriyor. Yolun ilerisinde olmalı.
Evet.
benziyor ya.
Ah.
Süper yapmışlar ya.
Bu şehirde insan nasıl kuru kalır ki?
Valla bu Seattle Amazon'da falan galiba bu arada.
Gel hadi. Kaldır beni.
Tamamdır. Çık hadi.
O işin şakası da tam olarak nerede bilmiyorum da muhtemelen Güney Amerika'nın bayağı güneyinde bir yerde.
Peki.
Bu kadar yağmur yağdığına göre şuna baksana, Amazon'a dönmüş zaten şehir. Yani ona yatkın bir yer muhtemelen.
Sağ ol.
Dina'ya ne söyledin?
Koşuyoruz mu?
Tommy'yi akvaryumda bulmayı umduğumuzu. Ona bildiğini söylemedim.
Dur dur şuraya bakalım.
Eğer sormak istediğin şey...
Onu sormadım. Bu akvaryum
Sanmıyorum. Nora Abby'nin orada saklandığını söyledi.
Neden yaptıklarını söyletebildin mi?
Evet. Ah. <clears throat> Joel birkaç ateş böceğiyle anlaşmazlık yaşamış. Eski ateş böcekleriyle.
Nasıl bir anlaşmazlık?
Anlatmıyor.
<sighs> Bir kaçakçıymış. Ve birkaç malda ters düşmüş.
Ya anlatsana ya Jose.
Kavga çıkmış, birkaçı ölmüş.
CS pardon.
Sanırım intikam istediler.
Siktir be. Senin için bir şey fark eder mi?
Hayır.
Bir şeyden emin olmam lazım. Tommy'yi bulduğumuzda eve dönecek misin?
Evet.
O pisliklerin bir kısmını öldürmedi.
Dina Jackson da olmalı.
Pekala. Güzel.
Anam kurbağaya bak. <laughs> Güzel bir detay olmuş. Hoşuma gitti. Bir şey yok mu ya? Şu mermilerimizi bir kontrol edelim. Oo güzel. 15 tane tabanca mermim var. Şunun yerine oku çek. Benim pompalı mermisi bulmam lazım ya. Pompalı çok güzel şey yapıyor insan çünkü. Zor anda iyi kullanıyor. İyi yetişiyor yani. İşe çok yarıyor öyle söyleyeyim. Israrla ama pompalı mermisi vermiyor oyun. Çok az veriyor.
Buradan ışık geliyor.
Sıkışmış mı?
Evet. Peşimizden Jackson'a gelirler diye endişeleniyor musun?
İsterlerse gelsinler canım.
Nasıl yani?
Adamlarını indire indire ilerliyor. Kendi kentlerinde.
Yaptıkları yüzünden.
Abby ve dostları Joel'ın yaptığı bir şeyden dolayı Jackson'a gelmedi.
Jackson böyle değildi. Mesela Abby'ye saldırdıklarında Joel'la Tommy ona yardım etmişti. Bu insanlar herkesi öldürmeye çalışıyor.
Bir dakika dur.
Seni görür görmez tetiğe bastılar değil mi?
Evet. Öyle.
Girmem gereken yer orası mı? Ona emin olmak istiyorum çünkü geride bir şey bırakmak istemiyorum. Aynen orası. Tamam. Gir. Gir canım.
Tamam. Bu olmuyor.
Tamam.
Demiştim.
Deneyeyim dedim.
Allah'ım bir de cevap veriyorlar birbirlerine. Oyunu çok güzel yapmışlar ya. Ah şu Joel'i de öldürmeyelerdi. Mükemmel olurdu.
Dina ne zamandır bu kadar hasta?
Henüz birkaç gün oldu. Buraya ilk vardığımızda birkaç kurdu mahvetti.
Aa masa.
Görsen etkilenirdin.
Kesin. O kıza bulaşılmaz.
Merak edenler için kartı açayım da bakın. İsteyen durdurup okuyabilir orada. Şimdi. Sonuncuyu açtık mı? Var mı daha? Ben sanki bir tane daha var diye aklımda kalmış. Yani şurada bir tane daha kapalı var diye aklımda kalmış. Yokmuş. İyi. Al. Gizlice öldürme daha hızlı olacaksa bu süper bir şey demektir. Burayı tamamladık. Gizliliği. Geriye bunlar kaldı. Tamamlarız ya onları da. Sıkıntı yok. Haydi bakalım. Neler yapabiliyoruz.
Bunu takacağım. Daha kolay bir şekilde nişan almamı sağlayacak. Aynen. Başka da bir şey yapamıyorum zaten. Tamam. Şu kapı mı? Hadi geleceğiz. Tamam, ne yapabiliyorum? Ok. Üret. Tamam. Jess sen de bak ya o etrafa biraz. Bir şeyler bul. Bana ver. Benim için bul. Olma mı? Burada bir şey var mı?
Bir el atsana.
Yok. Atacağım atacağım.
Peki.
Gördüm onu. İt bakalım. Tamamdır.
Hadi gel. Bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Hamile olduğunu söylemedi. Niye sakladı?
Bak ben eminim söyleyecektir ama sadece...
Bugün gerçekleşecek. Tüm birimler toparlanıyor.
Bunu kimden duydun?
Geldiler.
Tepeye sığındı. Burası güvenli mi emin olup diğer birimleri bekleyeceğiz. Sonra sıkanlara çökeceğiz.
Ama geçen sefer...
Geçen sefer gibi olmayacak.
Çok gerginim.
Hepimiz gerginiz.
Tüm kıyıyı sarmışlar. Bizi teker teker keklik gibi avlayacaklar.
Hey, inançlı ol.
<laughs> Onlar gibi konuş.
Seçeneğimiz varmış gibi konuşma. Başarırsak olacakları bir düşünsene.
Sean! Pusu kurmuşlar. Şu taraftan geldi, çabuk!
Sen niye sıkmadın? Anam bir vuruşluk canı kalmış ya.
İşte orada! İşte tam orada!
Aa!
Tanrım!
Ya bu silah var ya. Al. Geber hadi geber. Ne bağırdın be?
İyi deneme.
Vay. İyi nişan.
Tamamdır.
Bana kalsa ben bir ay vuramazdım onu bu silahla.
Kurtlar tetiğe basmak için fırsat kolluyor.
Bu manyak tarikatla savaşıyorlar.
Bahsettiklerini duymuştum. Böyle Serabi mi, Serafi mi ne öyle bir şey.
Ben tanıştım bile.
Skarlar denildiğini duydum. Hiç karşılaştın mı?
Hayır.
Şanslısın.
Şu tüfeği aldım mı elime? Hep dağa taşa sıkıyorum ya. Şuradan işe yarar bir şey çıksın ya. Israrla oyun bir şey vermiyor. Şunu al, canımız artsın. Şunu al. Ha, elimdeki daha iyi. Bunu bir de ben tamir ederim. Al. Gene ondan verdi. Hiç zaten verme pompalı mermisi. Hiç. Sevgili oyun. Lan kalemlikmiş o. Patlayıcı sanmıştım. Şurada yansımaymış. Oradan bir şey var. Geçilecek yer var sandım. Gene aynı tüfeğin mermisi ya. Verme kardeşim bana o tüfeğin mermisinden. Kullanmayı sevmiyorum ben onu ya. Pompalı mermisi ver. Tabanca mermisi ver. Aa böyle. Şunu doldur. Şunu doldur.
Güzel. Boşu boşuna cam basmamam iyi oldu. Kendi kendine doldu can. Başka da bir şey yok galiba ya burada. Var mı? Bunu daha sonra tamir ederim. Ki zaten edecek malzeme de yok. Devam. Koş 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 koşmaya devam. Şurası ne? Yani bir patlayıcım var sadece. Aa, bir şey var orada, dur. Neden oradan karşıya atlayamadı bu ya? Çünkü atlamayacağım. Şuradan geçeceğim. Elimde olan mermilerden verdi gene oyun ya. Var mı dışarıda bir yer?
Bu posterler de neyin nesi?
Birkaç tane çizgi roman. Bekle. Burada ne olmuş böyle?
Bu şeylere ilgi duyan insanlar mı toplanmış burada? Senin gibiler yani.
Yanlış zamanda doğmuşuz be abi.
<laughs> Expo. <laughs> Yanlış zamanda doğmuşuz. Güzel espriydi. Jess korkuttun beni. Nasıl koşuştu o ya? Şuradan aşağıdan gideceğiz. Tamam, burada bir şey yok. Tamam, hadi git.
Ne diyordun? Öncesinde, Dina hakkında.
Neyi ne diyordum?
Şeylerini sonra der demiştin.
Ha.
Burada işler hallolunca.
Bir noktadan sonra saklaması çok zorlaşacak. Saklamaya devam eder.
Bilemiyorum.
<laughs> Bu ne? Bir şey var mı ya? O.
Şuranın haline bak.
Akvaryum. Şu dönme dolabın hemen yanında.
Umarım Tommy de bunu biliyordur.
Biliyordur canım Tommy.
Aman be. Görünüşe göre yüzeceğiz.
Ama bunu önümüzdeki bölüm yapacağız artık. Bugünlük böyle olsun. Biraz kısa olacak ama artık <laughs> önümüzdeki bölüm devam edelim buradan. O zaman videoyu beğendiyseniz ve videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız bana destek olabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.